Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Euro Truck Driver'da multiplayer nasıl oynanır diye bir bilgi edineceğiz. Evet, multiplayer bir oyuna giriş yapıyoruz. Ben yeni başladım. Önceden oynuyordum da silmiştim. Şimdi multiplayer'a basıyoruz. Şimdi free read bilmiyorum da convoy mod. Burada isminizi seçiyorsunuz. Tırınız varsa buradan değişebiliyorsunuz. Sonra next. Sonra buradan öylesine bir odaya giriyorsanız join the room. Birinin odasına katılmak istiyorsanız join player. Mesela birisi davet atmıştır. Evet. Birisi, bir dakika. Heh. Bakalım bizim hiç davetimiz var mı? Hiç davet gelmemiş. Buradan da birilerine davet atabiliriz. Mesela şunu seçelim. Oyuncu otomatik seç diyelim mesela. 1, 2, 3, 4 böyle gidiyor. Da. Azıcık azaltalım arkadaşlar. Çok kişi oldu mu çok geç giriyor. Bir kişi diyelim. Yani bir kişiyle ben oynayacağım. Sonra oyna diyoruz. Ve hiçbir şeye dokunmadan bekliyoruz. Evet, bekliyoruz. Bekleyeceğiz biraz. Bu video kısa olacak biraz. Kusura bakmayın. Şimdi bekleyeceğiz hiçbir şeye dokunmadan. Ne invite player, bağcık falan demeyeceğiz. Şimdi birazdan başlayacak arkadaşlar. Bekliyoruz arkadaşlar. Galiba uzun sürecek. Böyle olmadıysa bir daha yapalım. Yani bazen olmayabiliyor. Frank. Arkadaşlar, arkadaşlarınızla oynamak istiyorsanız dediğim gibi invite player deyip yanındaki oyuncular diyeceksiniz. Ya da Google hesapları üzerinden birbirinizi bulabilirsiniz. Ya niye gelmiyor? Ha, bu şehre giden yok galiba arkadaşlar. Mesela, ha bak, yanındaki oyuncular kapalı. Açık olduğunda yanındaki oyuncular algılıyor ve bir seferlik arkadaşlık ekledim mi gerisi kolay arkadaşlar.
Evet, bekliyoruz ya. Başka sefer arkadaşlar şey olur. Gelir hıp hızlı. Sizin şansınıza gelmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi videoyu da dondurmak istemiyorum. Zaten kısa olacak. Bir de arkadan yok böyle yapıyor, yok şöyle yapıyor denilmesini istemiyorum. 11 aboneyiz şu an. Yani ne diyeceğimi bilmiyorum. Biraz yavaş ilerlesek de iyi ilerliyoruz. Şu an doldu arkadaşlar. Şimdi bu turuncu yerde doldu mu oyunumuza giriş yapacağız. Şunu aşağı çekelim. Evet, bekliyoruz. Arkadaşlar oyun multiplayer olduğu için biraz yavaş yükleniyor. İsterseniz linki de aşağıya verebilirim. Ama sadece Android. Çünkü ben Android'im, iOS nasıl veriliyor bilmiyorum. Ya multiplayer. Ama arkadaşlar bazen adam gelmiyor. Siz oynayın. Yani böyle karakter gelmiyor. Neden olduğunu bilmiyorum ama karakter gelmiyor. Farklı bir tır. Siz tek oynuyorsunuz multiplayer'da. Multiplayer'ın bir tek güzel yanı trafik yok arkadaşlar. Rahatça sürebiliyorsunuz. Diğerinde arabaları falan çarpıyorsunuz. Ya arkadaşlar bir gelmedi ya. 3 dakikada bekliyoruz. Ama ben yani grafikleri fazla güzel olmasa da bu oyunu seviyorum. Yani güzel. Ya niye dolmadı bu? Arkadaşlar 10 abone olduk. Onu ben yani böyle kutlamayı falan düşünmedim. Çünkü 10 abone fazla bir abone değil. Ya arkadaşlar bir gelmedi ya. Evet. Arkadaşlar yorumlara da yazabilirsiniz şu şu oyunu oyna diye. Ben şu an hiç istek oyunu almadım. Alırsam da çok mutlu olacağım. Ya uf, bu oyun ilk defa böyle yavaş. Acaba video çekiyorum diye mi? Kesin adamınki yüklenmedi. Çünkü arkadaşlar karşı rakibin de yükleniyor.
Arkadaşlar baştan açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyun durduruldu. Burada kalmıştık en son. Devam ediyoruz. Umarım yine oyun durdurulmaz. Yine aynı yerde kalmıştık. Ayarladım. Geldik. Evet. Bu sefer başladı. Ben arkadaşlar böyle seviyorum. Evet, arkadaş da girdi. Şu an istiyorsanız iç moda girelim. Arkadaş da görelim. Şimdi arkadaşlar. Şimdi şöyle bir fren. Şöyle bir arkadaşa bakalım. Allah Allah. Arkadaş nereye gitti acaba? Şöyle bakalım. Yok, gitmemiş. Neyse arkadaşlar, böyle oynuyoruz. Ve dönüyoruz. Bak arkadaş oyundan mı? Ben onu merak ettim. Çıkmış da olabilir. Şuradan map deyince gözüküyor. Neyse, oyunda değilmiş. Sağlık olsun. Zaten ben bunu size göstermek amaçlıydı. İşte tırın içi de böyle. Klima falan var. Şu farlar yanıyor. Dörtlüler. Korna. Neyse. Arkadaşlar lütfen videoya beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumlara da yazarsanız sevinirim istek oyunu. Bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.